Evet arkadaşlar, Ahşap Baba Atölyem'e hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün e, daha önceden e, çöpe atılmak üzere bulduğum e, resim yapılmış tuvaller vardı. Onları aldım. Onları aldım. Dedim bezini yırtarım, ben ondan kalan çerçeveleri işte bir amaçla kullanırım diye depoya atmıştım. Şimdi bunları ne yapıyorum? Bunları istediğim ölçülerde küçülterek, işte üzerinden e, arka taraflarında zımba telleri var. E, onları çıkartıyorum. E, sonrasında istediğim ölçülerde küçülterek e, yapacağım e, resimler, e, resimler diyorum, ahşap e, tabloları. Bu şekilde onları daha değişik ve bana uygun çerçevelere e, dönüştürüyorum. Sonra da onları bu şekilde renklendirerekten, mesela bunun üzerindeki çerçevede baktığınız zaman e, bunun aynısı, işte etrafını boyayarak farklı bir şey. Yani tüketirken üretmeyi her zaman olduğu gibi ihmal etmiyoruz. E, görmeseydim bunların hepsi bir şekilde e, çöpe gidecekti ya yanacaktı. Belki geri dönüşümle e, tekrar kazanılabilirdi ama hiç e, geri dönüşüme de düşmeden e, biz bunları bir şekilde e, değerlendirdik. Değerlendirmeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz? E, çerçeveyi alıyoruz. E, bu köşe yerlerinde de, birleştirme noktalarında da zımba telleri var. Ben biraz önce onları çıkarttım ama arka tarafında keza öyle. Ee, burada olduğu gibi bu zımba tellerini bir tornavida yardımıyla fazla da e, şey yapmadan, zarar vermeden, çünkü o ahşap e, çok yumuşak bir ahşap. Bu tuvallerin e, çerçeveleri kullanıldığı ahşap e, yani kavak ağacından dahi daha yumuşak bir ağaç.
Anlaşılacak şekilde önce bir tarafını yine çıkan e, zımba tellerini kullanıyoruz. Bunları ne için kullanıyoruz? Bunları işkence yapsın. Yani yapıştırma hemen kurumayacağı için. Daha sonra bunları çıkartacağım tabii. Ee, ne yapıyoruz? Şimdi zımparasını yapıyoruz. Çünkü yapıştırdığımız yerlerde e, ve sökerken oluşan kıymıklar var. Onları güzelce boyadan önce zımpara yapıyoruz. Daha sonra da e, şimdi bu tuvallerin bir e, köşelerinin birleşmesinde kullanılan e, kanallar var. Mesela burada olduğu gibi. Bunlar çerçevede e, boyandıktan sonra gözüküyor mu? Evet, bu kısımlar, bu kısımlarda e, bu şekilde kanallar var. Şimdi bunları küçültürken e, çıkan parçalar vardı. Daha önceden e, söylemiş miydim bilmiyorum. Mesela bu birleşim yerlerinden bu şekilde e, kestiğim köşe bentlerden onları alıyoruz bu kısımlara, çünkü şeyleri, oranları aynı, yani en kalınlıkları aynı. Onları e, uygun ölçülerde kesip ya da e, o şekilde yapıştırıp fazlalığını bir şekilde kesiyoruz. Yani oraları doldurmamız lazım. Yani doldurmasak ne olur? Bana göre hiçbir şey olmaz ama e, göz oraya gidiyor sanki hatalı gibi. Artı bir de sonradan e, yaptığımız e, kısımda aynı kanal olmadığı için birinde var birinde yok e, şeklinde asimetrik olaylar oluşabiliyor. Göz de haliyle oraya kayıyor. Bilginiz olsun. Oraları da e, buralardan çıkardığınız parçalar olur. Ya da aynı milimde işte kontralar var mesela. E, çok ince arkalık dediğimiz onların malzemeleri de e, buraya uygun bir şekilde e, oluyor. Evet, bu arkalık dediğimiz E, incelerden de bu şekilde buralara kesip kesip işte bir iki milimlik şeritler halinde buraları kapatıp daha sonra boyayla da e, <clears throat> kamufle edebilirsiniz. <clears throat> Amaç burada e, atık olan bir malzemeyi e, kazandırmak, ekonomiye kazandırmak, e, hayata kazandırmak, adına ne derseniz deyin. İlla tabii bunların e, parasal anlamda getirisi olmasa bile neticede e, çöpe gidecek, yanacak, yok olacak. E, onu önlemiş oluyoruz ki onun yerine de muhakkak bir şey koymamız gerekiyor. Çünkü istek ve arzularımız bitmiyor. Evde yaptım, daha doğrusu e, her gün atölyeye gelemediğim için pandemiden dolayı e, evde başladığım bu tür e, ahşap yakma e, tabloları diyelim. Onlara gene altılı bir şekildeki tuval e, çerçevelerinden bu şekilde, tabii bunu renklendireceğim çerçeveyi e, koyu bir renk yapıp hem üzerindeki o e, zımba tellerinden oluşan e, delikleri macun sürerek bir şekilde kapatmaya çalışacağım. Koyu renkte zaten bütün ayıpları <laughs> örter. O yüzden koyu renk kullanacağım. Yaptığım zaten yakmalarda da siyah çerçeveler e, daha estetik anlamında daha iyi olacaktır. Evet, bu şekilde bu şekilde e, çerçeveleri e, eski tuvallerden oluşturmuş olacağız. Akrilik boya. E, onları alıyorum. E, suyla fazlasıyla inceltiyorum. Suyla çok inceldiği zaman e, doku eskitme dediğimiz bir doku, yani ahşapı öldürmüyorum. Genelde ahşap boyamacılar e, hiç inceltmeden düz sürerler. Biz e, ahşapı öldürmememiz lazım. Çünkü ahşap boyadan daha değerli. E, bu dokular burada gözüküyor mu? Evet. Işık. Evet. Evet. Buradaki ahşapın dokusunu görüyorsunuz. Eğer ben sadece boyayı sürmüş olsaydım simsiyah olacaktı. E, amacım burada e, simsiyah gözükmesi değil, e, ahşapın da altta dokularını ortaya koymak. E, ama birleştirmeler yaptım biliyorsunuz bunu küçültürken. E, o birleştirmelerde de haliyle e, çiz, çizgiler ortaya çıkıyor. Yani birleştirildiği belli. Oralarda ne yapıyorum? Oralarda da e, koyu boya kullanıyorum. Yani sulandırılmamış boyayı alıyorum. O bölgeye sürüyorum. Siyahlaştırıyorum. Tabii onun da o şekilde ve köşeler, bu köşe birleşme noktaları. Buraları da e, koyu süreceğim. Neden? Orada da boşluklar var. E, şey gözükmesin diye. Onu da homojen hale getirmemiz lazım. Yani homojen hale getirmemiz lazım derken zaten mevcut bir çizgi var. Onu e, yok etmemiz lazım. Öncelikle sürün. Daha sonra da ince bir zımparayla e, orayı, yani birleşim noktalarını yayaraktan açabilirsiniz. Burada biraz kaldı. Evet. Gene aklınıza sorular gelirse hocam e, bu şekilde sorun oluştu diye elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışırım. Telefon numaram da Instagram sayfamda mevcut. Telefonla, WhatsApp'ta yaptıklarınız, yaptığınız işte sorunları e, resim çekerek, video atarak da sorabilirsiniz. Aklınızda olsun. Amaç bildiğimizi paylaşmak, bilmediğimizi de öğrenmek olsun. Yani yaptığımız işleri de arkadaşlar genelde insanlar bazı şeyleri saklıyor. Sanki e, ilk defa kendisi bulmuş gibi. Aslında hiçbir kimsenin ilk defa bunu ben buldum deme gibi bir şeyi yok. Evet, yaptığımız işler bize aittir. Ama yöntemler muhakkak bir yerde biz bilmesek bile, yani bir yerde muhakkak birileri tarafından kullanılıyor, kullanılıyor olması. Bazıları diyor bunu ben buldum, ben yaptım. Ee, ne kadar sen yaptın? Muhakkak. Yani e, dehşet bir hafızamız var, beynimiz var. Yani bazı şeyleri görüyor, kaydediyor. Sonrasında da <clears throat> ortaya çıkardığında da bunu kendin yapmışsın gibi düşünüyorsun. Ama senden önce muhakkak birileri yapıyor ve sen ya birinden görmüş oluyorsun Ya da duymuş oluyorsun. Evet, yine en son köşelere koyu olanı sürüyorum.